Verilen işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki çok adımlı işlemimizde merdivenli işlem olarak da adlandırılır. Dikkat edersek bölmeler var, kesir çizgileri var ve eksiler yani çıkarmalar var. Biz burada öncelikle hangisini yapmış olacağız? İşlem sıramız neye göre olmuş olacak? Normalde işlem sıramız önce çarpma bölme sonra toplama çıkarma olarak vardı. Yalnız merdivenli işlemlerde en küçük işlemden başlıyoruz. Burada en küçük işlem derken yani en büyük işlem burada, buradaki kesir çizgisinden sonra çıkarma. En küçük işlem ise en aşağıdaki, dikkat edin, bölmeden hemen önce de çıkarma işlemi gelmiş olacak. Ben önce bu çıkarmayı yapacağım. Sonra buradaki bölmeyi yapacağım ve sonra çıkarma yapacağım. Sonra bölme, bu şekilde devam ederek gitmiş olacağım. O zaman buradaki ilk ifademizde 4 sayısından 1 sayısını çıkararak ben 3 bulabilirim ve ilk işlemimi bu şekilde yapmış olacağım. Ve biz çok adımlı işlemlerde işlem yaparken en son yaptığımız işlem dışındaki ifadelerin tamamını olduğu gibi yazıyoruz, hiçbir değişiklik yapmadan. O zaman buraya kadar dikkat edersek her şey aynı. Sadece 4'ten 1 çıkarsa 3 kalmış olacak. O 3'ü yazmış oldum buraya. Ve devamında şimdi burada yapacağımız ikinci işlemimiz nedir? Yine aynı şekilde en küçük işlem. En küçük işlemden kasıt burada kesir çizgisinin altında bulunan buradaki çıkarma işlemini yapmış olacak. Bunu nasıl yapıyorduk? Tam sayıyla buradaki paydadaki sayı çarpıp yukarıyı ekliyoruz veya çıkarma olduğu için çıkarıyoruz gibi. O zaman buradaki işlemimiz ne olmuş olacak? Biz 1 ile 3'ü çarparsak 3, 1'i çıkarıyorum eksi olduğu için o zaman buradaki sonucumuz ne olacak? 1 kere 3 3, 1 çıkar 2 bölü 3 olacak. Buradaki yuvarlak içine aldığım işlemin sonucu. Yine dokunmadığım sayıları hepsini olduğu gibi yazıyorum. 1'e dokunmadım. Yukarıdaki 2'ye dokunmadım. Aşağıdaki sayı sonucu artık 2 bölü 3 oldu. Şimdi burada bir bölme söz konusu. Sıradaki işlemimiz yine bölme olmuş olacak. Bölme burada ilk kesrimiz kesir olarak adlandıralım bunu. Bizim ilk ifademiz 2, bunu aynen yazacağım ve ikinci kesrimiz olan 2 bölü 3, 3'ü ters çevirip çarpacağız. O zaman yine 1'e dokunmadan olduğu gibi yazıyorum. 2 bölü altına gizli bir yazalım karışmasın. Çarpı ikinci ifade olan 2 bölü 3'ü ters çevirip çarpacağız. Ne olacak? 3 bölü 2 olacak. Şimdi burada ise işlem sıramız artık normale döndüğü için burada çıkarmadan önce çarpmayı yapmış olacağız. Çarpma ifademizden önce sadeleştirme yapalım. Daha kolay olur.
2'yi 2'ye bölersek 1, bu 2'yi 2'ye bölersek 1. O zaman sonucumuz en son şöyle olmuş olacak. Yine bir ifadesi olduğu gibi kalmış olacak. 1 eksi 1 ile 3'ü çarparsam 3 olacak. Aşağıda da 1 ile 1'i çarptığımda 1 gelmiş olacak. Yani sonucumuz ne olmuş olacak? 1 eksi 3'ten ve sonucumuz en son eksi 2 olacak. Cevap A seçeneği.